Makineden takım boyu sıfırlama işlemi. Öncelikle sıfırlama yapacağımız takımı çağırmamız gerekiyor. Mod anahtarını M D I moduna alıyoruz. Klavyeden program tuşuna basıyoruz. İlgili takım numarasını yazıyoruz. M altı takım bir yazıyoruz. E, O, B tuşuna bastıktan sonra INSERT tuşuna basıyoruz. Daha sonra kontrol panelinden CYCLE START tuşuna basarak takımı çağırıyoruz. Mod anahtarını HANDLE moduna alıyoruz. El çarkıyla Z ekseninde sıfırlama probuna yaklaşıyoruz. Ardından klavyeden OFFSET tuşuna basıyoruz. Ekranın altındaki WORK tuşuna basıyoruz. Daha sonra ekrandan Z bölümüne gelip klavyeden Z harfine ve sıfır numarasını yazıyoruz. Ardından ekranın altındaki MEASUR tuşuna basarak ilgili takım numarasını sıfırlamış oluyoruz. Sonraki aşama ise referans takımıyla bir sonraki takım arasındaki mesafeyi ölçebilmek için klavyeden POS tuşuna basıyoruz. Ardından ekranın altındaki RELATIVE tuşuna basıyoruz. Klavyeden Z harfini yazıp ekranın altındaki ORİGİN tuşuna bastıktan sonra EXEC tuşuna basıyoruz ve Z'i sıfırlamış oluyoruz. Daha sonra mod anahtarını M D I moduna alıp bir sonraki takımı çağırıyoruz. Klavyeden program tuşuna basıyoruz. M altı takım ikiyi yazıp E O P tuşuna bastıktan sonra INSERT tuşuna basıyoruz. Ardından kontrol panelinden CYCLE START tuşuna basarak bir sonraki takımı çağırmış oluyoruz. Mod anahtarını HANDLE moduna aldıktan sonra el çarkıyla set eksenine hareket vererek sıfırlama probuna yaklaşıyoruz. Ardından klavyeden OFFSET tuşuna basıyoruz. Daha sonra ekranın altındaki OFFSET tuşuna basıyoruz. İlgili takım numarasına gelerek klavyeden Z harfine basıyoruz. Ardından ekranın altındaki INPUT C tuşuna basarak takımımı sıfırlamış oluyoruz. Böylelikle takım boyu sıfırlama işlemi gerçekleşmiş oluyor.